Sana karşı yapmışsa gereğini yaparsın. Yani bordo mavi kanın olmaz abi. Kan kırmızı olur. Bordo mavi Trabzonspor'un forma rengi. Eğer bu kumpas yapılıyorsa orada gereğini yaparsın. Hakemler konusunda tarafsızlık, Trabzonspor veya Sivas'a haksızlık yapmaksa o yanlış bir yol. O çok büyük yanlış. Yani haklıysan haklı durmalısın. Haksızsan çözüm yapmalısın. Bunu konuşarak kahramanlaşamazsın. Hele yetkili yapamaz. Ben şimdi oyundaki eksikliği bugün oyuncuya eksiklerini söyleyebilirim. Ama değiştirme hakkım var. Onun için yetkililer sorumlu olacak. Bizim de sorumluluk alanımıza girmiyor. Sadece sorduğun için söylüyorum. Yani bu kadar basit. Demin yabancı olarak Türkiye'nin gündemi bu. Magazin işi. Yabancı geldi. Gelse ne olur, gelmesin de. Yine aynı tartışma devam edecek. Bunu daha önce VAR sistemi geldiği zaman da söyledim. Tartışma devam ediyorsa niyet sorgulanmaya başlar. Niyet sorgulanmışsa tuzun kokması gibidir.